Bak herkes çekiliyor. Tamam, alalım kenara.
Sıra sende. Yok abi ya arkasını. Bekleyin lan.
Ne oluyor arkadaş? Bir grup buraya geliyor.
Ben heyecanlıyım, sen git.
Oradan arkadan bak.
Abi kaç saate kalkacak? Koşun.
O dönüyor ya. Ne yaparsanız yapın bir ayarlayamadık onu. Ruloplar falan hepsi kırıldı. Hadi çekin. Beşiktaş alacak.
Bir dakika. Buyurun. Bir saniye. Biraz daha çeker misiniz ya? Kameraman arkadaşlar.
Basın mesajı artık konuşamıyorum artık.
Ali abi hangi kişi yapıyorsun? Ne pozuyu?
Evet değerli arkadaşlar, kupalarımızla beraber İzmir'imizde Konak Meydanı'ndayız. Biliyorsunuz bu kupalar hem Süper Lig kupası hem Spor Toto birinci Lig kupası burada sergileniyor. Biliyorsunuz Spor Toto Teşkilatımızın sponsorluğunda lig olduğu için ismi Spor Toto Süper Lig ve Spor Toto birinci, ikinci, üçüncü Lig. Ve tabii spor demek rekabet demek. Rekabetin sonucu kazanan ve kaybedenler var. Ve tabii önümüzdeki günlerde Süper Lig'in bu anlamdaki e, şampiyonu belli olacak. Spor Toto birinci Lig'in iki kazananı Samsunspor ve Rizespor oldu biliyorsunuz. Üçüncüsü için playoff mücadeleleri var. Ve tabii e, lig bu anlamıyla tam hızıyla devam ediyor. Ben tüm takımlara bu anlamda başarılar diliyorum. Ve tabii özellikle kupalar bizim her yıl geleneğimiz ve bu gelenek bu yıl İzmir'de devam ediyor. Önce Alsancak Gençlik Merkezimizde kupalarımızı sergiledik. Türkiye'nin en özel gençlik merkezlerinden biri biliyorsunuz. Binlerce gencimiz, vatandaşımız, İzmirli hemşerimiz geldiler, ziyaret ettiler. Ve son iki gündür de kupalarımız Konak Meydanımızda binlerce İzmirli'nin, hemşerimizin ziyaretine açıldı. Ve yüz binin üzerinde vatandaşımız kupayı burada görme durumuyla karşılaştı. Kendileri burada E, resimler çekildiler. Anı defterini imzaladılar. Gördüğünüz gibi kupanın çok farklı sembolleri var. Biliyorsunuz özellikle federasyonumuzun e, kuruluş yıl dönümü hasebiyle olsun, Cumhuriyetimizin yüzüncü yıl dönümü hasebiyle olsun, kupada çok özel manalar dizayn edildi. E, ve tabii netice itibariyle önümüzdeki süreçte de kupayı ne yapıyoruz? Federasyona gönderiyoruz. Türkiye bir spor ülkesi artık her bir branşıyla, futboluyla, basketboluyla, okçuluğuyla, boksuyla, güreşiyle, halteriyle, yüzmesiyle, yelkeniyle ve bu anlamda da tüm branşlardaki iddiamız yükselerek, büyüyerek, güçlenerek devam ediyor ve devam edecek. Ve tabii e, Türkiye'nin bu anlamdaki başarılarının sonucu olan madalyalar, geçtiğimiz yıl elliden fazla branşta altı binden fazla madalya almıştık. Yine bu yıl aynı şekliyle, aynı ivmeyle başarı grafiğimizi sürdürüyoruz. İnanıyorum ki iki bin yirmi dört Paris'te de tıpkı Tokyo iki bin yirmide olduğu gibi ilkleri yaşayacağız. Yeni rekorları kıracağız ve tabii e, bunun karşılığı olarak da bu başarıları bize yaşatan sporcularımız madalyalarını alacaklar. İşte burada da başarılı takımların kupalarını alacağı gibi. Tabii futbol çok güçlü bir endüstri, çok ama çok popüler bir spor branşı ve tabii ülkemizin bu anlamdaki gelişimi futbolda da çok güçlü bir şekilde devam ediyor. Altyapısı özellikle kırktan fazla stat, yirmi yıllık gibi bir sürede inşa eden bir ülke yok. Dünyanın en modern statları bizde. İşte İzmir'imizdeki Göztepe Stadı bunlardan bir tanesi biliyorsunuz. İlk on stat arasında ve biliyorsunuz e, Ziraat Türkiye Kupası da on bir e, Haziran'da İzmir'imizde oynanacak. Ve İstanbul biliyorsunuz Şampiyonlar Ligi'ne ev sahipliği yapacak. Türkiye artık spor turizminde de bir marka. Asıl olan bu gelişimi sürebilir anlamda tesis etmek. Yeni yetenekleri bu anlamda ortaya çıkarmak, desteklemek ve spordaki markamızı daha güçlü bir şekilde tüm branşlarda büyütmek, yaygınlaştırmak. Bunun için çalışmaya devam edeceğiz. Sporda asıl olan dostluktur, kardeşliktir. O kardeşin pekişmesidir, güçlenmesidir. Ben bu vesileyle tüm spor camiamıza dostluk dolu, rekabetin en üst seviyede olduğu. Çünkü rekabet demek kalite demektir. Rekabet de olsun, dostluk da olsun ve tabii ki e, tüm spor camiası için aynı zamanda bir keyif unsurudur. İzleme keyfidir. O anlamda da tüm spor camiasına keyif dolu müsabakalar diliyorum. Ve tabii ki Tüm futbol camiamıza bu anlamda başarılar diliyorum. Şampiyon olacak Süper Lig kulübümüzü şimdiden tebrik ediyorum. Mücadele eden tüm takımları kutluyorum. Ve yine iki takımımız e, Spor Toto birinci Lig'de Samsunspor ve Rize Spor'u da ayrıca tebrik ediyorum. Değerli arkadaşlar, spor, sporun ruhu bu anlamda hepimizin e, çaba göstermesi gereken konular. Sporun tabana yayılması, sporda erişim, sizlerle medyamızla, tüm paydaşlarımızla bu anlamdaki çabalarımızı, bu noktada yeni yetenekler, işte burada genç çocuklarımız var, kardeşlerimiz var. Onları bu süreçlere katarak sporu bir kültür olarak, sporu bir yaşam tarzı olarak inşa etme noktasında gayretlerimizi devam ettireceğiz. Ülkemizin dört bir yanındaki tesisleşmemiz ve bu anlamda kadınıyla, erkeğiyle, engellisiyle herkesin spora erişimi bizim hedeflerimiz. Ve bunları adım adım gerçekleştirdiğimiz gibi yeni hedeflere yürüme, yeni planlar, yeni stratejilerle markamızı büyütme, parlatma noktasında da çabamıza devam edeceğiz. Ben tüm İzmirli spor sever hemşehrilerimize, değerli spor dostlarına, bu anlamdaki bakanlık sergimize gösterdikleri ilgi için gönülden teşekkür ediyorum ve İzmir'imizi, ülkemizin dört bir yanını sporla, sporun farklı yönleriyle buluşturmaya, sporu daha güçlü bir şekilde erişilir kılmaya devam edeceğimizin de özellikle altını çiziyorum. Sizlere teşekkür ediyorum. İzmir'den Konak Meydanı'nda. Sağ olun.
Teşekkürler. Sağ olun arkadaşlar.
Sağ olun.
Teşekkür ederiz. Buyurun sen.
Sağ olun.